Efendim, İstanbul'un dev projeleri deprem sınavını başarıyla geçti. Şimdi çok dikkat çeken bir görüntüyü sizlerle paylaşacağız. altı virgül ikilik deprem sırasında Marmaray ve Avrasya Tüneli'nde yaşananlar kameralara bakın işte böyle yansıdı. Çamlıca Kulesi de dahil olmak üzere bu dev projelerde depremin ciddi bir tehlike oluşturmadığı gözler önüne serildi.
Vagonlar sallandı, yolcular şaşkınlığını gizleyemedi. altı virgül iki büyüklüğündeki deprem anları Marmaray'ın birçok noktasında kayıt altına alındı. İlk görüntülerde yön tabelalarının şiddetli şekilde sallandığı gözleniyor. Güvenlik görevlisi elini başının üzerine koyarak korunmaya çalışıyor. Burada da raylı sistem üzerindeki direklerin sallandığı anlar kaydedildi. Bir diğer görüntüde ise yolcular depremin etkisiyle kısmi olarak dengesini kaybediyor. Deprem anları Avrasya giriş noktasında da böyle kaydedildi. Tünel içinin de sallandığı gözleniyor. Peki söz konusu deprem dev projelerde herhangi bir hasara yol açtı mı?
İstanbul'un Marmaray ve Avrasya gibi mega projeleri deprem sınavını kazasız atlattı. Özellikle Avrasya Tüneli'nde sismik izolatörler sayesinde deprem neredeyse hiç hissedilmedi.
Yaşadığımız depremde yetmiş seksen milimetre harekete, deformasyona e, efendim hassas olan aletlerimizde maksimum hareket e, milimetre, milimetrenin üçte biri kadar oldu. Yani hiç hissetmedi diyebiliriz Avrasya Tüneli. Tünelimiz e, hiçbir olumsuz etkiye maruz kalmamıştır. Deprem öncesi durumuyla sonrası, sonraki durum arasında herhangi bir değişiklik meydana gelmemiştir anlamına geliyor.
Marmaray'da deprem sınavından başarıyla geçti.
Marmaray'da geçen gün yaşadığımız depremde sarı alarm aldık ekranlarımızda. Bu ne demektir? Endişeye mahal yok, işletmeyi durdurmaya gerek yok. Anlık değerler depremin merkezindeki altı nokta ikilik büyüklüğe göre sekizde bir, dokuzda bir, yani belki beş civarında bir deprem kadar bir hissettiğini görüyoruz.
Çamlıca Kulesi'nde de olumsuzluk yaşanmadı.
Bunun en tepesinde maksimum dört buçuk santimler kadar bir salınım gördük. Kötü büyük bir depremde gerçekleşebilecek maksimum yer değiştirme nedir diye sorarsanız otuz beş kırk santimleri bulur. Dolayısıyla görece dört buçuk santim gibi bir esneklik, bir titreşim bunun depremi görece az hissettiğini gösteriyor.